Elinizde üç temel çizgi var ve bu çizgiler neler anlatır? Gelin birlikte bakalım. Kalp çizginiz kalbinizin fiziksel durumu ve duygusal kapasitesini gösterir. Yapı olarak derin ve netse duygularınız istikrarlı, sadık ve güvenilirdir. Çok ince veya zincirli bir yapıdaysa daha kararsız, duygusal ve değişken yapıya işaret eder. Akıl çizginiz ise zeka, konsantre olma, odaklanma gibi yetenekleri gösterir. Yapısal olarak çizgi ne kadar uzunsa olaylara yaklaşımda zihin o kadar ön plandadır. Kısa bir akıl çizgisi çok ince ve düzensiz olan çok uzun bir akıl çizgisinden daha fazla etki yaratır. Tüm çizgilerin net, temiz görünmesi en güzelidir. Zincirli bir yapı, kafa karışıklığı ve odaklanamama gibi etkiler yaratacaktır. Hep merak edilen kalp veya akıl çizgim yok, tek bir çizgi var denilen simyan çizgisini ise daha sonra değineceğim. Yaşam çizginiz ise canlılığınız, refahınız ve hastalıklara karşı koyma direnciniz gibi farklı konularla ilgili bilgi verir. Ömürle ilgili sorulara doğrudan cevap vermez. Yapısal olarak derin ve net olduğunda yaşam enerjiniz, iyileşme kapasiteniz yüksek demektir. Çok ince, belli belirsiz veya zincirli durumlarda enerji azalır, kişi hastalıklara daha yatkın hale gelebilir veya farklı sorunlara işaret edebilir. Çizgilerin başlangıç ve sonlanış şekilleri farklı bilgiler verecektir. Merak ettiklerinizle ilgili sorularınızı yazın, yorumlarda buluşalım.